Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şöyle bir genel açılım yapmak istiyorum. Neler bekliyor, neler olacak ya da nereye doğru gidiyorsunuz? Aklımızdaki insanla, kalbimizdeki insanla ilgili bir açılım gerçekleştirelim istiyorum. Kolektiftir, burada ona göre yorumlar yaparsanız sevinirim. Şimdi bakalım aklımızdaki insan için. Kanalıma abone olan ve beğenen herkes için bu açılımı niyet alıyorum. Sizler için geçerli olsun sadece. Ve zamansız bir zamandır, her zaman ona niyet ediyorum zaten. Bakalım. Burada özellikle benim hissettiğim şey e, aklınızdaki insanın şu anda kafasında biraz daha iş konularının olduğunu söylüyor. Gündeminde de o. Yani e, bir şeyler için çaba gösteriyor. Özellikle bu e, para mevzusuyla ilgili. Yani aslında istiyor ki ben hayatta kendimi başarılı hissedeyim ya da tamamlanmış hissedeyim gibi noktası var. Eğer aklınızdaki insanın bir yes-, resim yeteneği varsa ya da böyle mesela e, kendi kendine yazmak, çizmek, e, bunlarla biraz daha içini dökmek adına bir şeyler yaptığını düşünüyorum. Böyle bir gündemi var. Ama hani buradaki şey şu, size hani nasıl durumda olursanız olun bir hayranlık çok söz konusu. Yani size hayranlık duyuyor ve aslında tek başınıza bir şeyler yapmışsınız. E, birlik olamamışsınız. Burada tek taraflı bir şeyler olmuş. Yani mesela siz yaptığınızın karşılığını net bir şekilde alamamışsınız. Bu insan sürekli hazıra konmak istemiş ve burada birazcık daha hem size karşı hayranlığı var, hem de birlik, birlikte bir şeyler yapma gerektiğini düşünüyor. Hem de burada maddiyatla alakalı işte vakit geçirdiğini, özellikle bu konularla ilgili e, ilgilendiğini ben burada düşünüyorum. Ama onun için yükseliş bir dönemi olacak arkadaşlar. üç aylık dönem içerisinde maddi anlamda gerçekten çok yükselecek. E, verdiği tercihler onu doğruya götürecek. Bir e, yükselme yaşayacak ve bu onun için daha hayırlı ve daha güzel olacağı gözüküyor burada. Evet, e, bakın aslında diyor ki sen benim huzurlu hissettiğim bir insansın. Yanında mutlu olmak istediğim bir insansın. Ama hani size göre şöyle, ben seninle mutlu olayım de, yani sıkıntılar da olsa beraber atlatırız, problemler de atlatırız. Ama hani bu insan böyle düşünmüyor. Yani bu insan için şu maddiyat yoksa, para yoksa, huzur yoksa hiçbir şeyin önemi yok. Yani sen beni belki çok maddiyatla alakalı bir insan olarak görüyorsundur. Ama gerçekten şimdi her şey e, evlilikte paraya bakıyor ve paraya dair konular oluyor ve bunun için Belki yatırım, belki e, birlik yapmak gerektiğini söylüyor. Burada şöyle de bir şey var. E, onun hayatında kendi ailesi de çok önemli. Destek olduğunu, destek olmaya çalıştığını söylüyor. Bu insanla geleceğinizde eğer bir birliktelik düşünürseniz, ciddi ilişki gibi, bu insanın ailesi biraz sizin üzerinizde etki olacak. Yani hani hassas olduğunu düşüneceksiniz. Mesela e, ya aynı evde yaşamak ya şey olabilir. Hani maddi destekte bulunabilir. Bunu size göstermeyebilir. Yani bir eli orada olacak, bir ayağı orada olacak ve biraz dış çevrenin söylediklerine de önem verecek. Hani bunlar da sizin için biraz daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada bakın sizinle birlikte bir birliktelik düşünen bir insan var. Ciddi bir ilişki. E, bunu zaman zaman düşündüğünü söylüyor. Bu insan sizden maddi bir destek e, almış olabilir. Ama bu desteği önümüzdeki süreçlerde vermeyecek. E, aynı zamanda şey düşünüyor. Yani bir aile içerisinde beraber olunmak. Yani bu insan da sizin mesela çalışmanızı isteyecektir. Ya da mesela sizin de bir şeyler yapmanızı gelecekte isteyecektir. Hani sen de bir şeyler yap, tek taraflı olmaz, tek taraflı bir şeyleri yürütemeyiz gibi e, tutumlara girecektir olarak gözüküyor. Burada yoğun bir enerji olarak sizinle aynı çatı altında bulunma arzusunun çok yoğun olduğunu söylüyor. Hatta beraber e, belki çocuklarınız olabilir. Yani o öyle. Bunlar onun zihninde olan şeyler. Yani arzuları, dilekleri, dualarında olan kısımları dedik zaten, bilinçaltı geldi. Bakın gerçekten e, çok fazla pişmanlık hissiyatı var ve çok fazla huzursuz. Yani bu insanın kendi ailesiyle alakalı alıp veremedikleri var, çözemedikleri var. Dışarıya nasıl yansıtırsa yansısın, çevresindeki insanlar ona yük gibi geliyor. Yani mesela bir insana bir şey yaptığında mutluluk duyarsın ya, bu insan öyle değil. Hani diyor ki gerçekten ben yoruluyorum, kimse sormuyor, sen nasılsın, iyi misin demiyor. Herkes kendini düşünüyor, herkes kendisiyle yapıyor. Ve ben gerçekten geceleri uyuyamıyorum, e, kötü rüyalar görüyorum, uykumdan uyanıyorum. Böyle kendimi kötü hissediyorum, enerjim düşüyor ve iyi değilim. Geçmişte yaşanan şeyler hep aklımın köşesinde dönüyor. Kendi içimde hazmedemediklerim var, unutamadığım şeyler var, kapatamadığım problemler var. Bunların en temeli aileden gelen. Yani e, bunları siz çok fazla bilemezsiniz. Çünkü size yansıtmaz bunları. Ama onun e, burada hissettiğimini görebiliyorum. Bakın size karşı da mesela aslında niyetinde Birliktelik olma duygusu varken bunu yapmamış. Çünkü e, sonra sonrasından ciddiyette düşünmeye başlamış. Yani e, bu yüzden size karşı pişmanlıkları var. Özellikle söylediği sözler ve davranışlar için mesela e, size karşı biraz daha mesafe çizme. Ben onu yapmam, ben şöyle olmam, işte ben öyle bir insan değilim gibi. Söylediği şeyler için çok fazla pişmanlık duyan bir insan var. Ama şimdi şöyle bir şey hissediyorum burada. Ee, her ne kadar sizinle ciddi bir birliktelik istese dahi bile korkusu var. Yani gelecekle alakalı bir korkusu var. Yani nasıl oluruz, beraber olabilir miyiz, ee, nasıl bir şeyler yaşarız? Yani bence ne biliyor musunuz? Bu insanın e, bir evlilikle alakalı korkusu var, bilinç altından gelen. Hani ciddi ilişkiden gerçekten çok fazla korkuyor. Çok fazla korku hissediyor. Kaygılanıyor, mutsuz oluyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Diyor ki ben zamanında da hayaller kurdum. Ben e, kendim için de güzel şeyler istedim. Ama bunlar hep bana böyle e, keskin, beni yaralayabilecek şekilde döndü diyor. Bakın gerçekten sizi gizli gizli takip ediyor, gizli gizli merak ediyor ne yapıyorsunuz diye. Ve siz de birazcık kendi içinize dönmüşsünüz. Yani pasif olmaya çalışıyorsunuz ama aklınızdaki insanlar da çok sessiz ve pasifse birazcık daha içe dönme yolunda olduklarını söylüyor. Ve sizi gerçekten merak ediyor bir şekilde. Ve araştırdığını da düşünüyorum. Yani araştıramıyor dahi ise merak da ediyor. Yani diyor ki mesela o geçmişte ne yaşadı, onun nasıl bir hayatı vardı. Hani şöyle şöyle olsak o nasıl karşılar? Mesela benim çevreme olsun, yanımdaki insanlara olsun nasıl davranır, dışarıdan nasıl görünürüz, gerçekten beni taşıyabilir mi, gerçekten anlar mı? Yani böyle bir anda kapıyı çarpıp çıkıp gider mi yoksa? Ve benimle inatlaşır mı? Yani ona birazcık daha şey yapmanızı istiyor. İtaat etmenizi. Yani aslında ona güvenmediğinizi o kadar çok fazla hissediyor ki. Yani güvenmenizi de istiyor ve hani bunların hiçbirini göremediği için kendini çok fazla sorguladığını, çok fazla yalnızlaştığını, şu anda yalnız olduğunu düşünüyorum. Yani e, hayatında birini hissetmedim burada daha doğrusu. Yalnız yani içsel olarak bir sevgi olarak e, tamamlayamıyor kendisini. Kendisini işlerine güçlerine vermiş. Gerçekten çalışıyor. E, ailesiyle ilgileniyor. Bir yandan kendisi de çok aile olmak istediğini söylüyor.
Ve çok da yalnız. Hatta böyle kendine gizlemiş dahi bile olabilir. Bakın şimdi ani bir karar alacak. Böyle bir anda yeni bir sayfa açmak için. Çünkü sizinle yeniden bir başlangıç isteyecek. Ama e, sizin bazı sözleriniz onu çok yaralıyor. Yani ona göre siz de biraz daha zamanınız var. Yani henüz olgunlaşmamışsınız. Hani o onun düşüncesi, oraya bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Ama diyor ki sen de biraz toysun. Gerçekten bazen ne söylediğini bilemiyorsun. Ee, bir anda kapıyı kapatıp çıkıp gidiyorsun. Yani her şeye takılıyorsun, kızıyorsun. Ama hani belki de bu kadar her şeye takılmamak gerekir. Ee, yani mesela şey olabilir. Mesela ayrılmışsınızdır. Ee, bu insan gitmiştir, başkalarını takip etmiştir ya da mutlu olduğunu görmüşsünüzdür, gezdiğini görmüşsünüzdür. Hani burada bir şey olur. Yani şimdi ben sana bunu yanındayken mi yaptım düşüncesine geliyor. Hani böyle şeylere niye takılıyorsun? Bu sadece bir örnek. Hani buna benzer şeyler. Hani bunlara niye bu kadar takılıyorsun? Hani niye bu kadar detaylı düşünüyorsun? Niye bu kadar derin düşünüyorsun? Yani biraz anı yaşamanız gerektiğini söylüyor sizin. Bakın siz özellikle e, şu anda çok e, ona dışarıdan güzel bir enerji yiyorsunuz. Yani bağımsız, kendi hayatına bakan, kendi isteklerini yerine getiren ve gerçekten e, çekici, tutkulu, özellikle cinsel arzularını uyandırdığınız bir durum içerisinde olduğunuzu düşünüyorum. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu herkes için geçerli olmayabilir. Ama hani bu insanın hayatında e, özellikle bir kadın figürü var. E, bu arkadaşım dediği bir insan ya da ailesinden bir insan. Hani yani çoğunuz için bu doğru, geçerli de e, olmayanlarınız da olabilir diye söylüyorum. Çünkü ikinci e, durum bu. E, bu insanın etkisi var. Yani böyle bir negatif işte e, nazar olabilir, kötü bir enerji, enerji düşüklüğü olabilir. E, işte bu kız kardeş dahi bile olabilir, anne olabilir ama daha böyle onu etkileyen bir insan olduğunu söylüyor. Eğer bu okumayı dinleyen beyefendilerseniz dediğim gibi aklınızdaki insanın hayatında onu böyle e, iyi görünüp olumsuz etkileyen bir insan var ve onun fikirleriyle ilgili çok fazla kafa karışıklığı söz konusuna giriyor. Yani aslında kendi fikirlerinden ziyade dışarıdaki fikirleri önemsiyor. Ama sizlerden tavsiyem, sizler de çevrenize ilişkinizi, yaşantınızı anlatmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada e, şey de var. Çevrenizdeki insanların pek e, hoş olduğunu düşünmüyorum enerji olarak. Ve sonra hani bu tarzda şeyleri çok fazla görebiliyoruz. Yani arkadaşlarınızın da müdahale olması, Çevrenizdeki insanların da sizi olumsuz etkilemesi. Bunları yapmayın. Eğer kafanız karışıksa ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız, kendiniz için neyin doğru olduğunu bilmiyorsanız, belki konuşmaya, belki anlaşılmaya, belki gelecekle ilgili bir takım bilgiler görmeye, yani neyin içinde olduğunuzu merak ediyorsunuz. Bunlar için bize ulaşabilirsiniz ya da birçok danışmanlık alabileceğiniz insanlar olabilir. E, bu konudaki insanlar sadece sizi anlayabilir. Kişisel bilgilerinizi çok fazla paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü aklınızdaki insanlar paylaşmış ya da belli etmiş. O yüzden e, bir negatiflik içine girmişsiniz diye ben düşünüyorum. Bakın burada da zaten e, geçmişte sizin kalbinizi kırmış. Sizi üçüncü bir konu yüzünden canınızı acıttığını söylüyor. Bu durum işte yalan, bir ihanet, araya üçüncü insanları, aileyi sokması e, ya da işte zaten bir üçlü durumun içindeyseniz bu sizi etkilemiş olabilir. Ama dediğim gibi hani burada çok fazla kalbiniz kırılmış. Şunu düşünmüşsünüz. Beni önceliğine almadı, başka şeyleri tercih etti. Benimle bir ilişki onun için çok çok önemli değildi. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Ama hani burada gerçekten hem ilişkiniz yıpranmış, hem karşı taraf e, pişman olmuş, hem de e, siz burada çok fazla tükendiğinizi ben burada hissediyorum. Bakın burada ilahi adalet olacak. Gerçekten çok net ve keskin kararlar alacak. Burada da kararla başladık. Ufak bir karar. Burada da bir kararla bittik. Bunlar e, büyük arkanadır. Yani önümüzdeki dönemlerde e, zaman veremeyeceğim burada. Çünkü kolektif olduğu için. Ama bu ilahi adaletin ve net bir keskin bir durumun değişeceğini söylüyor burada. Bunu öncelikle yavaş ama biraz daha olgunlaşarak, yani sizin karşınıza geldiğinde, çıktığında daha olgunlaşmış bir insan olarak gelecek. Ve şu anda zaten burada bir yaşanılan süreci anlatıyor bana ve onun şu andaki gerçekten mutsuz olduğunu, üzgün olduğunu, yorulduğunu, yani bence bu insan size bunu gösteremese dahi bile yani sizinle bir şeyler olsun istemiş. Yani beraber olabilmek, mutlu olabilmek, yanınızda olabilmek, ama bunları yaşayabilecek ne gücü varmış ne de hayatındaki insanlar ona fırsat vermiş olarak görüyorum. Bu yüzden gerçekten hep sizi merak etmiş. Acaba iyi mi, kötü mü, ne yapıyor? Ama gerçekten sizin hayatınızı tekrar tekrar zedelememek istemiş. Yani ben ona gelseydim, ben ona gitseydim, ben ona bir şey yapamadıktan sonra onu tekrar tekrar üzecektim. Yani şöyle düşünmüş, o onu gerçekten değer vermediğimi, değersizlik hissettiğimi düşündü. Ama ben onu yeri geldi kendimden soğutmaya çalıştım. Çünkü e, burada biraz da eşitsizlik olduğunu hissediyorum. Yani siz bu insana göre belki yaptığınız şeyler belki çok güzel olabilir ama ona göre biraz tuhaf. Çünkü diyor ki hani böyle bir insan neden benimle uğraşıyor?
Neden benim için çaba gösteriyor? Hani sizi daha kendinden üstün görüyor. Bu insanda biraz aşağılık hissiyatı var, yetersizlik duygusu var ve siz yeri geldiğinde çok baskın olmuşsunuz. Yani burada baktığımda maddi destekte bulunan insanlar olmuş mesela. Ondan sonra kendini çok e, sizi çok yaralamasına rağmen kapıyı her defasında açmışsınız. Yani bu insanda bu ne olmuş? Yetersizlik hissiyatı olmuş. Yani ne olacaktı? Özellikle hanımefendiler için söylüyorum. Sizin daha böyle pasif enerjide olmanız gerekirdi ki o eril gibi olsun. Hani kendisini öyle hissetmesi lazım ki sizin için bir şeyler yapabilsin. Ama yetersiz duygusu olduğu zamanda da işte kendinden böyle biraz daha e, uzaklaştırmaya çalıştığını, gelecekten emin olmadığı için belirsizleştirdiğini, yani onun mantığında şu çalışıyor. Ben sana gerçekten her şeyi yapabilseydim, yani belki düzenli bir ilişki, belki geleceğe doğru gidebilseydim, yarın öbür gün seni e, bıraktığım zamanda ya da e, kötüye gittiği zamanda gerçekten seni de üzmüş olacaktım, kendimi de. Ama ben sana karşı e, sana duygularım olduğu için hep gelmek istedim. Belirsiz bıraktım. Ama e, kendi içimde ikilemimi çözemedim. Çünkü öngöremedim. Belki doğru zaman değildi, e, doğru şartlar yoktu, doğru bir ruh halinde değildim. Hani burada diyor ki keşke hayatıma herkesten önce sen girseydin. Ama sizden şöyle bir isteği var. Yani ister arkadaşım ol, ister eşim ol, ister dostum ol. Yani ne olursa olsun hayatımda ol. Çünkü gerçekten beni tek mutlu edebilen kişi sensin diyor. Ama e, bu insana karşı e, maskesini düşürmesini istiyorsanız şayet e, çok e, geri durmanız gerekiyor. Çünkü kendisini göstermekten ziyade hani sizinle olmak isteyecek. Hatta e, çok e, bu okumayı dinlerken bile bir haber alacaksınız. Ya da bunu izledikten sonra bu enerjiyi de göndereceğiz <laughs> buradan. E, ben de enerji gönderiyorum. Umarım bütün ilişkilere şifa olur. Bu okumayı dinledikten sonra sizler de haber alacaksınız. Size haber gelecek. İşte kişiden kişiye göre zaman farkı değişebilir tabii ki de. Özel danışmanlık değil ama bu insanın e, yaşattığını, yaşadığını göreceksiniz. Yani ilahi adalet olacak. Bunları göreceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük açılımımız e, bu şekildeydi. Umarım sizler adına da güzel şeyler olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.